Canım, bir tanem. Babaannesinin bir tanesi.
Ne kadar masum, ne kadar güzel değil mi?
Maşallah de, maşallah de.
Maşallah sana, maşallah.
Tükürme. Tükürmesene canım. Ben bir nazar duası okuyacağım.
Ah. Ah.
Çok mu kötüsün?
Ah, 40-50 ateşim. Çok kötüyüm ben. Var değil mi?
Yo, ateşin yok gibi aslında.
Var var, ben ölüyorum. Bir üstüme bir şeyler daha versene, üşüyorum.
Sen herhalde denize düştün ya, orada soğuk.
Ah. Ah.
Ben şimdi aşağıdan gidip sana bir ilaç falan bakayım, tamam?
Ah. Hay Allah'ım ya, hastaneye kaldırın beni, ölüyorum.
Hayırdır gelin hanım?
Fatih hasta da ona ilaç bakacaktım.
Önce ben bir bakayım.
Önce ben bir bakayım. Hiç hastalıkları uzmanı.
Allah'ım. Ah.
Oh, aç şu üstünü oğlum. Aç. Aç, bir de kat kat örtünmüşsün.
Üşüyor.
Sen bu kafayla nasıl büyüteceksin o çocuğu kızım? Ateşi olan bir insan kat kat örtülür mü? Dün de çocuğuna aynı şeyi yaptın.
Ben çocuğumu çok da güzel büyütüyorum maşallah. Hem Fatih denize düşmüş. Üşümesi normal, ateşi bile yok ki.
Ay kalk oğlum kalk. Kalk bakayım.
Ya hasta bir insanı niye kaldırmaya çalışıyorsunuz? Ben hiç anlamıyorum.
Tamam sen karışma, o bilir işini.
Gelin hanım, kaşın gözün işleyeceğine elin işlesin. Git kocana bir nane limon kaynat. Hadi oğlum kalk. Önce bir duş, sonra da bir nane limon. Bir de ilaç, yarına bir şeyciğin kalmaz. Hadi evladım benim, hadi gir bakayım. Sen hala burada mısın?
Ya ne oluyor gece gece mukaddes?
Hayır, ben insanlara ne diyeceğim?
Hangi konuda?
Hangi konuda olacak Fehmi? Tabii ki oğlumuzun evliliği konusunda.
Bak dersin ki oğlumuz fıstık gibi bir kızla evlendi. Bir de çocuk yaptılar. Üstelik çocuğa da dedesinin adını verdi. Tamam mı?
Ne kadar rahatsın Fehmi.
Ya sen bunu kendi kendine hazmet. Bu saatte uğraşamam.
Reis. Zeynep! Zeynep. Zeynep.
Hı.
Zeynep.
Hı.
Zeynep kalk hadi. Hadi kalk. Hadi kalk gidiyoruz.
Neden?
Hazırlan, babana gideceğiz.
Ne babası ya? Sen hastasın yatıyor.
Yok yok iyileştim ben, bugün gideceğiz hadi.
Sonra gidelim. Ya sabah sabah manyak mısın? Babam kaçmıyor ya.
Ya o seni bekliyordur bak, gözü yollarda kalmıştır, özlemiştir hadi.
Ben ne bekliyorsun?
Zeynep hadi kalk.
Ne yapıyorsun ya?
Kalkıyorsun, bunu erteleyemezsin bak. Yapalım kurtulalım. Gidelim kurtulalım, tamam mı?
Tamam, haklısın.
Tamam.
Tamam, çık hazırlanın.
Hazırlanıyorsun.
Tamam, hazırlanacağım.
Tamam ben de gidip hazırlanıyorum.
Tamam.
Çıkarız hemen.
Tamam.
Çabuk hazırlanalım.
Tamam çık.
Tamam hazırlan.
Aman da aman halasının bir tanesi. Ya baba şuna bak ne kadar tatlı ya.
Aynı Fatih. Hık demiş burnundan düşmüş.
Ayol neresi Fatih bunun? Hiç benzemiyor. Ne alakası var?
Kör müsün mukaddes? Babasının kopyası işte. Değil mi? Aman da kime benzermiş benim torunum? Babasına mı benzermiş?
Ay aman aman gülmeyin rica ederim.
Aa, bunun neresi ama ayol? <laughs> Sanki kendi yapmıyormuş gibi.
Aşk olsun Valide Hanım.
Günaydınlar Şekerci Hanedanı. Biz kaçıyoruz, görüşürüz.
Nereye kaçıyorsunuz ya?
Zeynep'in babasına gidiyoruz.
E oğlum sen şirkete gelmeyi düşünmüyor musun?
Aa, siz şirkete gideceksiniz. Acilse babama sonra gideriz. O acil zaten.
Yok, yok acil falan değil. Baba ben sonra 3 yıl geleceğim şirkete. Hadi gidelim. Hadi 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 çabuk.
E çocuğu unuttu bunlar. <laughs> Bize mi kaldın oğlum sen?
Hadi hadi çabuk.
Bari bir kahvaltı etseydik. Böyle aç bile aç gidiyoruz.
Çocuk nerede?
Onu almayacağım.
Biz niye gidiyoruz o zaman?
E sen tutturdun gidelim diye.
Ya Zeynep saçmalama, hadi al gel çocuğu.
Ya almayacağım. Önce bir ben gideyim. Daha babam bilmiyor çocuğumun olduğunu.
Ya biliyorsa? Ha? Ya biliyorsa? Ya adamın torununu görmek hakkı değil mi? Ayıp vallahi.
Bana bak, sen neyin peşindesin? Senin derdin ne?
Yok canım.
Bu benim meselem. Ben babamı tanıyorum. Beni bile kapıdan içeri alacağı meçhul. Oraya gidip kapıda çocuğumla ezik ezik kalmamı mı istiyorsun?
Hayır bak işte çocukla gidersen kapıda kalmazsın. Hani bizimkiler çocuğu görünce yumuşadılar ya. Aynısı olacak, merak etme. Hadi Zeynep.
Ay, tabii sizinkiler de ayrı bir mevzu. Of.
Ya tamam inat etme, hadi al gel çocuğu.
İyi tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.